Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 22 Şubat Salı günü yurt içinde gündüz Adana, akşamda Kocaeli yarışları var. Adana'da 7 koşulu programın ilki saat 15'te, Altılı Ganyan'da ikinci koşuyla saat 15.30'da başlayacak. Birinci koşu şartlı 5 koşu, 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede koşacak. Burada tabii Ahmet Çelik İdaresi'ndeki Vahşi Kız çok formda bir isim. Son 6 koşusunun 4'ünü kazanmış bir safkan. Fakat 1400 metrede hiç kazanamadı şu ana kadar. 4 defa koştu bu mesafeyi. İkisi grup 3'tü. Biri de grup 2 tabii ki. Bugün kazanabilir mi diye baktığımızda işinin epeyce zor olduğunu düşünüyorum. Bir numaralı Bedestan çok zorlayacağı kesin. Son koşusunda dördüncü olduğu yarışta bu mesafedeki en iyi derecesini yaptı. 1.26.51. Yani o da formda, çok zorlayacaktır. Burası 6 ve 1'in arasında geçmesini bekliyorum. Adana'da Altılı Ganyan ikinci koşuyla saat 15.30'da başlayacak. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 2000 metre mesafede koşacak. Şartlı 5 koşu. 7 safkan burada mücadele veriyor. Ve burada da 3 numaralı Gürpınar ile başlamak istiyorum. Buradaki birçok rakipleriyle koştu ama Sukaya ile epeyce fazla beraber koştular. 1900 metredeki yarışı 3 numaralı Gürpınar kazanırken 2000 ve 2400 metredeki yarışları Sukaya kazanmıştı. Burası Yamak Birler'in at bineceği bir koşu olduğunu da söyleyelim. Gürpınar hayatında iki kez şartlı 5 koşup birini kazandı. Benim bugün için favorim 3 numaralı Gürpınar. Tabii ki ilk ciddi rakibi 2 numaralı Sukaya. Bugün İsmail Demir ile çıkacak sahaya ve ilk kez İsmail Demir binecek Sukaya'ya ve şartlı 5 koşuyu da ilk kez koşacak Sukaya. İlk ciddi rakibidir 3 numaralı Gürpınar'ın. Ama genelde iki isimin ön plana çıktığı yarışlarda sık sık bir başka at geldiğini görüyoruz. Ki burada başarılı apranti Muhammed Özdemir idaresindeki 5 numaralı Özübatu uzun mesafeyi pek sevmese de Yine de bunlarla baş edebilir. Başarılı aprantisiyle onu da yazmak gerekir. Ve son olarak burada en fazla yarış kazanmış Yamak Nizamettin Demir İdaresi'ndeki 7 numaralı Soydere'yi de yazmanızı öneririm arkadaşlar. 3, 2, 5 ve 7 olarak ilk ayağa geçebiliriz. Adana'da 3. koşu dişilere ait maiden bir koşu. 3 yaşlı İngiliz kısrakları 1400 metre mesafede meydandan çıkmak için mücadele verecekler. Burada da 3 isim değerlendirmemi aldım. İlki 3 numaralı Diamond Candy Gökhan Kocakaya ile tercihli start aldı. Burada 3 numarayla 12 numara. Benim favorim 3 numara. Son yarışında takı değişikliği yapınca Safkan ikinci oldu. Bugün meydandan çıkabilir. Öncelikle önerdiğim isim. Rakip olarak 1 numaralı Keçiken diyorum. O da iyi bir safkan. Şu ana kadar meydanda kalması bile bence ilginç. Yani çıkması lazımdı meydandan. Öncelikle 3 ve 1 diyorum. Bir de sürpriz isim önereceğim burada. Hişman Çizik İdaresi'ndeki 12 numaralı Wings on the Angels el değiştirdi. Yeni sahiplerinde bugün piste çıkacak. Hayırlı olsun diyorum yeni sahiplerine. 99, 98 gündür de koşmuyor. Ama idman pistine baktığımızda hazır olduğunu gördüm ben. Onu da yazmak gerekir. İyi bir sürpriz olur. 3, 1 ve 12 olarak 3. koşuyu geçiyorum. Adana'da 4. koşu altılı ganyanın da 3. ayağı 1300 metre mesafede şartlı 4 koşu. 4 yaşlı Arap kısrakları koşacak. 5 numaralı Hayalet Şehir ile 8 numaralı Sarı Sıcak ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada tabii 1 numaralı İlyada son katıldığı kısa vade 7 koşuyu kazanırken buradaki birçok rakibini de geride bıraktı. 3 numaralı Goşa'yı, 5 numaralı Hayalet Şehir'i, 6 numaralı Kırat Kızı'nı geçerek yarışı kazandı ve çok güzel gösterişli yarış kazandı. Fakat burada çok ilgi çeken isim 3 numaralı Goşa, Ahmet Çelik idaresinde. Çok dikkat çekici bence. Çok güzel bir eşkali var. Bugün kapalı gözlüğünü çıkardı ilgilileri. Dolayısıyla burası 1 ve 3 olarak geçebiliriz. Bahis'e önereceğim bir sürpriz isim var. 11 numaralı Kırsal Dayı. Bahislerinize yazmanızı öneririm. Startta kalmaz ise kesinlikle tabela yapar ve iyi bir sürpriz olacağını düşünüyorum bahis için. Ama altılı için 1 ve 3.
Beşinci koşu A3 koşu. Günün de en yüksek ikramiyeli yarışı olacak. 1900 metre mesafede 3 yaşta İngiliz atları koşacak. Burada banko olarak önereceğim isim 2 numaralı Gold Dessing. Bu mesafedeki derecesine baktığımızda da rakiplerinden 1-2 saniye önde. Ki Gökhan Kocakaya ile bugün yine piste çıkıyor. Buradaki 5 isim de tercihli start istemiş. Zaten 6 isim var. O da ilginçtir. 2 numaralı Gold Dessing banko diyorum arkadaşlar. Adana'da 5. koşu maiden bir koşu. Dişilere ait 3 yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede maiden'dan çıkmak için mücadele verecek. 11 kısrak yarışa kayıtlı. Burada 6 numaralı Good Desmia son yarışı çok ilginçti. Starttan tereddütlü çıkıp 3-4 boy kaybetti. Sonra viraj dönülürken tam atağa kalktı ki hafif de olsa önü kapandı. Yine de sonlardaki güçlü sprintiyle yarışı 3. bitirdi. Bugün o yarışı, o formunu tekrarlayacak olursa bence meydandan çıkmak için en şanslı isim olacaktır. 6 numaralı Good Desmia. Rakip olarak tabii ki iki yarışında ikincilikle bitiren Ahmet Çelik idaresindeki 3 numaralı Color of Love çok sert rakip olacağını düşünüyorum. Sonra 10 numaralı Space Walk ki gizli ekürüsü 3 numarayla birlikte idman pistinde çıktılar. Ben 10 numarayı daha çok beğendim. Vedat Abiş'le bugün piste çıkacak. Kesinlikle onu da yazmak gerekir. Ve son olarak 7 numaralı Ipoxima 110 gündür koşmuyor olsa da son yarışına Giyotinin arkasından ikinci bitirdi. İdman pistinin de en iyi isimlerindendi. İşman Çizik'le kesinlikle yazılması gereken bir isim. Dolayısıyla buradaki sıralamam 6, 3, 10 ve 7 ayırmadan yazın derim arkadaşlar. Adana'da kapanış saat 18'de olacak. Handikap 15 koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1900 metre mesafede koşacaklar. Burada cazip bir isimle başlamak istiyorum. 10 numaralı Onye Kuru. Mücahit Bayır ile benim bugün favorim. Safkan'ın ilgilileri bugün dil bağıyla çıkaracaklar piste Onye Kuru'yu. Daha önce kapalı gözlük denendi.
Sonra çıkarıldı. Yine de startta kalma huyundan vazgeçmedi. Bugün de Dilbağ ile çıkacak pistte dediğim gibi. Eğer startta kalmaz ise 10 numaralı Onyekuru yarışı kazanabilir. Benim favorim dediğim gibi. Sonra rakip olarak 6 numaralı Javinger Vedat Abiş idaresinde iyi bir safkan, sert rakibi olacaktır. Sonra 5 numaralı Igashu Falls her yarışta üstüne katarak geliyor. Çok formda. Onu da yazın derim kesinlikle. Son olarak da sürprizleri önereceğim. Mehmet Akyavuz idaresindeki 9 numaralı Lian Rose. Buradaki en tecrübeli isimlerden, yaş olarak 7 yaşında 11 numarayla birlikte. 9 numaralı Lian Rose'u da sürprizlere öneriyorum. Sıralamam 10, 6, 5 ve 9 diyerekten Adana yarışlarıyla ilgili yorum ve değerlendirmelerimi bitirmiş oluyorum. Bahtınız açık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.